Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün bazı hesapları değerlendireceğiz. Bu hesaplar tahminimce yanlış hesaplıyor da olabilirim ama e, en azı bir milyon ve yedi sekiz milyon aralığında, bazıları on milyon aralığında değişen hesaplar. E, bu hesapları kendimce değerlendireceğim. Yanlışım da olabilir. Ee, siz de yorum yapabilirsiniz. Yani hesapların fiyatları konusunda, itemlerin ederleri konusunda tek tek hesaplayacağım ben bildiğim kadarıyla. Ee, eğer yanıldığımı düşünüyorsanız siz de kendi fikrinizi tabii ki belirtebilirsiniz. Şimdi e, Santos'u belki biliyorsunuzdur. Bu arkadaş Almancı galiba. Türkçe biliyor, Almanca biliyor. Nerede? Evet, item tanıtımı videosu var.
Silhouette figure seen in the
İtem tanıtımı videolarına e, itemleri İngilizce olarak e, paylaşmış. Bakalım, yani ben anlıyorum ama Türkçe olarak varsa Türkçeyi paylaşalım.
You understated my vision.
Ama sanırım Türkçe yok mu? Şöyle biraz ilerletelim.
You couldn't be. That's why you'll never be next to me.
Ha, bu Türkçeymiş. Bundan başlayalım. Şimdi Santos adlı karakter. Ee, bu arkadaş TikToker bu arkadaş. Yani TikTok'ta bayağı bilinen bir arkadaş. Bayağı popüler. Yani bir canlı yayında belki beş yüz bin T L, belki bir milyon T L kazanan bir arkadaş. Artık o sistemi nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Tanıdıkları mı atıyor, nasıl oluyor bilmiyorum ama e, bayağı bir popüler bu arkadaş.
Dream that you selling me. Guess I was born what you couldn't be.
Santos. Şimdi itemlere gelelim.
That's why you'll never be next to me.
Hesaplayacağız. Yani yığınla da itemi var. Yani çok fazla bir hesaplama istiyor. Şimdi heybetli yılan hançeri, bu item T L olarak hesaplayacağım arkadaşlar. Yani tahmini T L değeri olarak hesaplayacağım. Çünkü won olarak hesaplamak çok mantıklı gelmiyor bana şu anda. Çünkü itemlerin ederleri çok yüksek olduğu için e, won olarak çok net bir hesap olmaz diye düşünüyorum. T L olarak başlayalım. Şimdi yılan hançeri, heybetli yılan hançeri kırk ortalama canavar. Bu item çoğunlukla V S'de kullanılan bir item aslında. Ee, canavar da var. Farmda da kullanılabilir ama bayılma ve ortalama kombinasyonuyla V S'de güzel iş yapar diye düşünüyorum. Bu itemin değeri yaklaşık olarak şu anda yüz elli bin T L olarak, yani yüz elli bin olmasa da yüz otuz bin T L olarak değerlendiriyorum. Devam edelim.
All about me when I'm thinking too Only I'm getting ahead of me.
Parantezi de kapatalım. Şimdi bu da aynı item. Neredeyse. Bunu da yüz otuz bin T L diyelim. Ee, bakalım. Hatta sesi açalım, birazcık kısalım. Şimdi bu item de güzel bir item. Yani gerçekten beceri hasarı vurmak için ve şimdi biliyorsunuz yeni bir tılsım geldi. Şey tılsım değil aslında. Şu bekçi tılsım. Ha, gerçi tılsım olarak geçiyor. Bekçi tılsımı gibi beceri hasarı veriyor. Ama yüzde kırk atak olarak beceri hasarı veriyor. kırk beceri hasarı veriyor. Yani beceri hasarı kombiniyle çok güzel iş yapabilecek ve yarı oranını da tam orana çekebilecek bir item. Bu itemin değeri bence yüz elli bin T L civarında bir item. Ee, itemin değeri o şekilde. Yay daha pahalıdır tabii ki. Çünkü yay kuşağa dayanıcı çok işlevli bir şey. İşlevli bir item. Bu itemin de değeri bence yani item hani ortalama canavar. Bu iteme ben yüz elli bin T L diyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Ortalama bölünme canavar. Evet, geçelim. Ee, yılan yeleği. Bakalım otuz, kırk beş, elli beş, e, altmış bir savunma büyüyle birlikte çok çok efsane güzel bir item. altmış bir savunma, ortalama zarar direniş, büyü tam oran. Defans tam oran değil ama ortalamayla büyü oranı tam oran. altı yediye de büyü gelmiş. Tek itemden e, kırk beş, değil mi? O kırk beş, elli bir büyü savunması alıyor. Baktığımız zaman gayet iyi. Evet, bu iteme e, bence e, yani bu itemin ederi bence iki yüz bin T L. En az. En az ederi iki yüz bin T L. Geçelim. Evet, küpeye geldik. Şu iteme bakar mısın? Gerçi oklu bu. Kılıç, da bıçak, ok. altmış savunma ama ok, ok olduğu için biraz değeri düşer. Ok yerine pençe olsaydı çok daha farklı olurdu. Bu itemin ederi bence yetmiş, altmış beş bin T L. altmış beş bin T L buna dedik.
Up full force on the pedal. Got you upset, I never stay settled.
Geçelim.
Don't waste your breath, you speaking in vain while the legend bleed through me, my brother, I'm a vessel.
Zümrüt.
Young die probably
Kılıç, del, bıçak, ok yarı oranı da tam. Yani bu itemin ederi yüz elli bin T L diyorum ben. Geçelim.
gon' shoot through the kettle.
Biraz hızlanayım.
Just to show the shine like a brand new bezel.
Çünkü çok fazla item var.
Just to show the foes that they not on my level. Just to show the odds Better not gon' stop me, I'm way too special. You and I
Grana küpe demiş. Kılıç, çiftel, bıçak. Mesela bu item, yani bu itemin aynısı bende de vardı bu arada arkadaşlar. Bunun ee, bunu hatta video var bizde. Aynısını getirmiştik. Hatta şeytan yerine altı çam vardı. Yani hmm, tabii üç şey altı yedi eklememiştim. bir milyon K, bir buçuk milyon K ep karşılığında efsun atıyorduk. Atarken gelmişti. Bu itemin yaklaşık değeri ee, bence iki yüz bin T L civarında, en az olarak iki yüz bin T L yapar.
Block me, I'm way too special. Fight till your doubts, get them all burnt out. When I show them what I'm about, they don't need to rekindle.
Geçelim.
You in my court, and I wanna blow the whistle. Coming for the win, but it's never that simple. <laughs> Trying to show you all
Yarı büyü delici, yani delicisi var. on bin T L. on bin T L bu.
example. Only I know about my battles.
Geçelim.
Only I know about my limits. You understated my vision. Coming to build new
Ee, kuşak. Buna yüz bin T L diyorum. Geçelim.
bringing a new definition. You can't take me out my element.
Ortaya karışık bir şey yapmış aslında.
Only I made the decision.
Hani farm farm V S için.
Out of the dirt I was risen. I don't want anything.
Yarı büyü ok. Buna da kırk bin T L diyorum. Değişik geçelim. Eldiven. Eldiven yani kaç para yapar? beş yüz won yapar. Ha, beş yüz won falan. Onu saymıyorum artık. Onu geçtik. bir K altındaki itemleri saymayacağız arkadaşlar. Saymıyorum yani. Kılıç, çiftel, bıçak, pençe, ok. otuz, altmış bu da. Ama altıncı ve yedinci efsunu var. altmış altıya falan geliyor herhalde. altmış beş buçuk falan. Ee, bunun oklu bu. Ya iki K on desen kaç yapar ki bilme, bilemedim şu anda. Bir dakika. Buna yirmi bin T L diyorum ya. Yani o kadar eder herhalde. Geçelim. Kolye. Kılıç, çiftel, bıçak, pençe, ok. Ebesininki yani. Ok. Ya pençe. Gerçi oranlar tam değil ama e, buna yetmiş bin T L diyorum. Artı. <clears throat> Kılıç çift bıçak pençe otuz kırk beş elli beş savunma. Yelpaze de var ama yelpaze on, yani yelpaze yani minimum kırk beş savunma olması gerekiyor ki etki yapsın. Yani çok bir etkisi yok yelpazenin. Ee, kılıç çift bıçak pençe. Buna da altmış, buna da yetmiş diyorum ya. Çünkü oksuz bu da. Bana yarı büyü ok. Bu da hadi buna da on beş bin T L diyelim. Geçelim. Yer delici pençe. Buna üç bin T L diyelim. Ee, hançer yarı yarı iki yüz. Ha, şimşek iki yüz. Buna da yüz yirmi bin T L diyelim. Geçelim. Yarı yarı hançer. Ha, rüzgar iki yüz. Hepsini iki yüz demiş adam. Buna da yüz bin diyelim. Devam edelim. Aa, yarı beceri bin beş yüz on desek, yani bu da işte ne kadar yapar ki? Buna da on beş bin diyelim. <coughs> Ortalama zarar direniş. Buna da on beş bin diyelim. Ha, devam edelim bakalım. Hmm, beceri blok yarı. Bu kalkanlar artık son hmm, Titan'dan sonra gelen kalkanlar en iyi kalkanlar yani. dört beceri daha fazla veriyor. Ekstra defans oranı da daha fazla. Buna da, buna da elli bin T L diyelim. elli bin T L. Bunda yanlış olabilirim. Yani çoğusunda kişiye göre değişir, çoğusunda yanlış olabilirim de ben fikrimi söylüyorum. Yani o bildiklerimden yola çıkarak söylüyorum arkadaşlar. Buna da elli bin diyelim. Bunlar daha yeni yeni piyasaya çıkmaya başladı. Titan kemerleri falan. Yani her biri on bin desen on, yirmi, otuz, elli bin T L'de kemerlere diyorum. Evet.
Kemikler, kemikleri saymıyorum. Çok işlevli değil çünkü. Sadece defans vuruyor, atak vermiyor. Buradaki şebnemler de bayağı para eder bu arada. <laughs> Yani iki yüz yedi yüz mü? Ekstra bir şey var mı? Farmlık itemleri var. Farmlık itemlerini geçelim mi? Farmlık itemlerine çok yüklenmemiş. Farmlık itemler normal. Yani zırhı iki K won desen. Hadi burayı da hesaplayalım. Ya, neymiş kaskı? Heybetli. Tamam. Yılan. Şey, ejderha kuşu. Yani buna iki bin beş yüz T L diyelim. Devam. Buna da yirmi beş bin T L diyelim. Devam. Fazla fazla hesaplıyorum bu arada. Diğer geri kalan itemler, onlara da on bin T L diyelim. Fazladan hesapladım ama olsun. Hmm. Şimdi buraya kadar bir şöyle eşittir diyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi farmlık ve V S'lik itemlerin, itemler, sadece itemlerin değeri bir milyon dokuz yüz kırk bin T L yapıyor. bir milyon dokuz yüz kırk bin T L yapıyor. Birazcık ee, fiyatları abartmış olabilirim. Bazılarına düşük söylemiş olabilirim. Yani ortalama işte bir milyon dokuz yüz kırk, hani fazla söylediğim ile düşük söylediğimi e, harmanlarsak bir milyon dokuz yüz kırk, iki milyon diyelim. Tamam mı? Çarın hesabın içerisindeki itemler iki milyon diyelim. Evet. iki milyon hesap. Şimdi elmas, bu ne oğlum? Niye büyü hesabı yok bunda? Allah Allah. Bir bildiği vardır herhalde. Neyse. Ee, elmasa bin be, e, elmasa on beş bin T L diyelim. Artı Yakut'a da yirmi bin T L diyelim. Artı Yeşim'e de on bin T L diyelim. Artı Safir'i sonra hesaplayacağız. Şimdi Ejderha Ametist otuz beş bin T L diyelim. Düşük hesaplamış olabilirim. Piyasasını bilmiyorum. Piyasada yok çünkü. Ee, şeye on x'e on beş bin T L diyelim. Grena'ya beş bin T L diyelim. Biraz abartı olmuş olabilir. Şimdi adamın baksana abi. Safirleri dizmiş buraya. Bir de bu çift panel ha. Çift panel hesaptır yani büyük ihtimalle.
Aynen. Safir. Bak bir tane safiri boş mesela. Ne yapıyor? Karak-, bir tane karakter geldiği zaman karşısına hop bunu takıyor. Kerpeteni de çıkartıyor. Hop diğerini takıyor. Kerpeteni çıkarıyor. Hop diğerini takıyor. Acayip bir şey ya. Yani nasıl bir... Şimdi e, simyaların değeri on beş, yirmi, otuz beş, kırk, otuz, kırk, elli, elli beş, altmış, altmış, seksen, doksan beş. Simyaların değeri doksan beş bin T L. Şöyle şey hesaplayacağım. Bir dakika. doksan beş bin artı doksan beş bin. Yani hesap biliyoruz da şey olsun. Düz hesap çıksın. Şimdi safirler, safirlerin her biri için arkadaşlar beş bin T L desek, ee, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş bin T L safirler. yüz doksan bin artı yirmi beş bin eşittir iki yüz on beş bin. iki yüz on beş bin T L yapıyor. Simyalar
If the king gets the last laugh, ha ha, I can make magic out of tragic.
aşağı yukarı.
Ta-da, public service announcement to the masses.
Hepsi atak.
I'm here. P S, that's the meaning of passion. Woo! They told me dig deep and I found gold in it. That concrete looks better with a rose in it. I only came to take whatever's owed to me. Heavy is the head that's never looking down. I claim the crown.
Yani e, ortalama bir otuz level şampiyon hesap yapmak da yani aşağı yukarı otuz bin T L'ye en az o da e, artı otuz bin az ya, kırk bin T L diyorum.
Heavy is the
Eşittir iki yüz elli beş bin. Yani kırk bin T L'de bir otuz level şampiyon hesap yapmak. Yani şöyle değerlendiriyorum ben. Harcadığın zaman ve harcadığın para olarak zaman daha değerli tabii ama kırk bin T L değer biçtim ben oraya.
head that's never looking down. I claim the crown.
Ee, misillemeler carçurt. Perfect. Ne var? Yarı insan dokuz. Bu, bunu çıkartmak gerçekten sıkıntı bir şey. Buna ben yirmi bin T L diyorum arkadaşlar. Artı dur bir dakika. iki yüz elli beş artı yirmi bin olacak. iki yüz elli beş artı yirmi beş bin eşittir iki yüz seksen bin T L yaptım. Devam edelim.
Şimdi e, canavar kartı sistemi gerçekten çok enteresan bir şey. Yapması çok zor. E, ve çok da yani yaptıktan sonra çok e, güzel bir ekstra e, ne diyeyim, buff mu diyeyim artık, ekstra e, hesabın güçlenmesi için bir kazanç sistemi diyelim, ne diyelim bilemedim. Bu şekilde canavar kartı sistemi full. Canavar kartı sistemini bu hale getirmek sanırsam yanlış hatırlamıyorsam üç yüz elli bin, yani app ile yap, yapacaksın mecburen. üç yüz elli bin T L'ye falan mal oluyor arkadaşlar. Ee, üç yüz şimdi şöyle bir dakika, iki yüz seksen bin artı üç yüz elli bin T L eşittir altı yüz otuz bin T L yapıyor. altı yüz otuz bin T L artı iki milyon eşittir iki milyon altı yüz otuz yapar. iki milyon altı yüz otuz bin T L bu hesabın ederi. Bence yani daha fazla da tutabilir bu arada. iki milyon altı yüz otuz bin T L'den fazla da tutabilir. Kabataslak hesapladık. iki milyon altı yüz otuz bin T L. Yani e, tabi bunun içerisinde beyaz ejderha ödülleri falan da var. Bunlar da çok değerli. İçerinin içerisinde değerli olan birçok şey var. Bak Griffin var mesela. Beceri hasarı veriyor. Beceri hasarına karşı koyma veriyor. Bunlar da çok değerli. Adam mesela Eon'la yapmış buraya. Ee, kaykaylar, buruslar falan filan. Yani bunlar da çok değerli. Her şeyden stoklamış arkadaş. Tabi markayı göstermiyor. App'i göstermiyor. Yani app'i siktir et de marka bayağı bir marka vardır. Ee, bu şekilde bir değerlendirme yaptım. Ee, yani iki milyon altı yüz otuz bin T L çar, çarın hesabın değeri, simyanın değeri e, bu şekilde. Tabii işin içerisinde e, yan şeyler de var. İşte Nesne Market'teki şeyler falan. Ya bence çarın toplam değeri üç milyon falan. Yani ıvır zıvırı da işin içerisine kattığım zaman üç milyon değerinde bir hesabı var. Ee, başka hangi hesapları değerlendirebiliriz? Ee, bakalım. Bir tane daha arkadaş vardı. Onun çarı da güzeldi aslında. Dur bir dakika. Neydi o adamın adı? Bir saniye bakacağım hemen.
Şu item tanıtımı yapalım mı? Bakalım kimler çıkıyor. Mesela Submarine de futbolcu arkadaşlar. Bu arkadaş. Yani tam olarak kim olduğunu söylemeyeceğim. E, futbolcu. Yani bilinen bir insan. Bayağı da popüler bir insan. Güzel de kazanan bir insan futbolda. E, sırada bu arkadaşın hesabını değerlendirmek var. Bu arkadaşın hesabını da başka bir zaman değerlendiririz. Bu arkadaşın Submarine'nin e, itemleri büyük ihtimalle Santos'tan daha uygundur diye düşünüyorum. Belli olmaz. Mesela İnfaz da çok güzel. Çok güzel bir hesap yapmış. Ee, bu arkadaşın da değeri, hesabın değeri yüksektir.
Kimsiniz siz? Beni Tanıyacağını sokak ortasında yapardı kardeş.
Bu ortalama bir hesap yapmış. Şöyle ortalama. Ekstra birkaç item koymamış. Yani kılıçtan dört beş tane koymamış. Bir tane yeter zaten. Bir tane koymuş.
Ben kaldım kardeş.
Büyük kılıçtan bir tane koymuş. Yılandan bir tane koymuş.
Ben kaldım.
Zırhtan herhalde iki tane var. Neyse, bunları değerlendiririz arkadaşlar. Tabii e, bu değerlendirmelerin devamı gelmesi için talep olması gerekiyor. Eğer farklı hesapları değerlendirmemi isterseniz değerlendiririm. Ee, yorum olarak belirtirseniz memnun olurum. YouTube'da bayağı bir izlenme geliyor ama beğeni yok, izlenme yok. Ee, şey, izlenme geliyor ama beğeni yok, işte yorum yok falan. Böyle olunca tabii insanın motivasyonu da olmuyor. Yorumları eksik etmezseniz, gönderileri beğenirseniz memnun olurum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.